16 Mayıs 2021 tarihinde görsel basında yayınlanan Rize İyidere Lojistik Merkezi yapımı için İkizdere Eşkencedere mevkiinde açılacak taş ocağı inşaatı ile ilgili açıklamamdan dolayı Türk Mimarlar ve Mühendisler Odası Birliği'nin 22 Mayıs 2021 tarih ve 52 nolu toplantı kararıyla TMMOB Rize İl Koordinasyon Kurulu Sekreterliği görevinden ve 01 Haziran 2021 tarih ve OB 1199 sayılı kararı ile İnşaat Mühendisleri Odası Rize İl Temsilciliği görevinden alınmış bulunmaktayım. 16 Mayıs 2021 tarihinde görsel basında yayınlanan açıklamamda özetle Ulaştırma Bakanlığı Altyapı Yatırımları Genel Müdürlüğü'nden aldığım veriler ışığında 13 hektarlık alandan taş alınacağı, 16,5 milyon ton taş ihtiyacı olduğu, yörede birçok taş ocağı incelenip uygun taş tipinin bu bölgede olduğu, taş ocağı ruhsatının 3 yıllık olduğu, 3 yıl sonra bölgenin rehabilite edilip ağaçlandırılacağı, 10 yıl sonra da ormanlık alana dönüştürüleceği bildirilmiştir. Ayrıca taş alım esnasında minimum tahribatla bu işletmenin gerçekleşeceği, yapılan tünellerin çevreci anlayışla doğanın minimum zarara uğrayacağı, devletin çevreci anlayışını yansıttığı, taş alınacak alanın tamamının kamuya ait olduğu, taş ocağı alanda az sayıda kovan bulunduğu, 650 kovanlık kovanın dağınık durumda bulunduğu, tamamının da bu bölgede olmadığı, köy içinde farklı farklı alanlarda olduğu, ülke ekonomisi adına, ülkemizin kalkınması adına projenin önemli olduğu, ocak açıldıktan sonra rehabilitasyon devlet tarafından taahhüt edildi. Bu bölgede yaşanmış ve de yaşayan insanların haklı taleplerinin değerlendirilmesi gerektiği, yaşam garantisi isteyen bu konudaki halkta olan halkın tepki ve isteklerine saygı duyulması gerektiği, ancak devlet yatırımlarına karşı çıkan bazı bölücü kesimlerin halkı kışkırttığı, gerekli olan taşın 7 aydan yerden alınmaktansa tek bir yerden alınmasının doğru olacağı, yapılacak limanla birlikte tren yolunun önünün açılacağı, ilimizdeki sanayi gelişiminin hız kazanacağı, toplumun bu projeye hazırlık sürecinde siyasilerin ve odalarımızın eksiklikleri olduğu, orman yangınları var iken sessiz kalan kesimlerin sadece devlete karşıtlığı üzerinden bu yatırımlara karşı çıktığı, Halkın bilinçlendirmesi gerektiği, devlet vatandaş işbirliğiyle sorunun çözülebileceği, ilgili firma ile ilgili bilinen ya da ispatlanacak bilgi belge varsa bununla ilgili savcılığa suç duyurulması bulunması gerektiği, firma üzerinden karalama yapmanın doğru olmadığı bildirilmiştir. Bu konuda görüşleri de hala da aynıdır arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, meslek odamız anayasanın 135. maddesine göre kurulmuş bir meslek kuruluşudur. Anayasanın 26. maddesine göre herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim ve başka yollarla tek başına veya toplu olarak açıklama ve yayma hakkına sahiptir. Bu hürriyet resmi makamların müdahalesi olmaksızın haber veya fikir almak ya da vermek serbestliğinde kapsar hükmü anayasada mevcuttur. Fikir ve ifade hürriyetinin olması gerektiği çağdaş ülkemizde kamu yararına hizmet eden meslek kuruluşu olan İnşaat Mühendisleri Odası'nın tamamen ideolojik şahitlerle şahsım ve şahsım hakkında herhangi bir soruşturma yapmadan, savunmamı almadan, bağlı bulunduğum Trabzon Şube Başkanlığı'ndan görüş almadan görevden alması hukuka aykırıdır. Çevresel etkilendirme değerlendirme raporu 25 hektarın altındaki yerlerde istenmemektedir. Hükmü mevcut olmasına rağmen bu konuda rapor talep edilmesi mevzuata aykırıdır. Bilimsel ve teknik değerlendirmeyi Ulaştırma Bakanlığı yapmış ve yapılan çalışma tarafınca detaylı olarak incelenmiştir. Bu konuda Türk Mimarlar ve Mühendisler Odası Birliği inceleme ve araştırma yapmadan, hatta Trabzon Şube Başkanlığı'ndan ve Rize İl Temsilciliğinden muhatap almadan tamamen öznel ve siyasi davranarak Ulaştırma Bakanlığı bu konudaki bilgilerini yok saymıştır. Açıklamamda vatandaş devletin yatırımlarına hazırlayamadığımızı, vatandaşları devletin yatırımına hazırlayamadığımızı, bunu fırsat bilen bazı bölücü kesimlerin burada katliam varmış gibi organize etmeye başladıklarını belirttim. Burada bölücü kesimden kastım konuyla ilgili hiçbir bilgi, belge okumadan tamamen ideolojik olarak devlete karşı olarak devletin ideolojik olarak yatırımlara karşı çıkan devlet karşılığı refleksiyle hareket eden ve halkı ile devleti karşı karşıya getiren kesimdir. Sanırım İnşaat Mühendisleri Odası bu söylemi üzerine almış ve ideolojik davranarak hukuka aykırı bir şekilde savunmam alınmadan, soruşturma açmadan, hatta bağlı olduğum Trabzon şubesini aşarak görevden almıştır bizi.
Bu da yetmezmiş gibi TMMOB İnşaat Mühendisleri Odası Genel Merkezi, TMMOB İnşaat Mühendisleri Odası Trabzon Şube Başkanlığı'na göndermiş olduğu 25 Mayıs 2021 tarih ve OB 1131 sayılı yazısında 792 kararno ile belirtilen bölümde Murat Yazıcı'nın İnşaat Mühendisleri Odası Rize temsilcisi gibi değil, bir suç örgütü temsilcisi gibi davranış sergilediği görülmektedir denilmiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin Ulaştırma Bakanlığı kaynaklarından alınan sayısal ve teknik veriler ışığında kamuoyunu bilgilendirme ve bilinçlendirme görevimizi yerine getirmiş olduğumuzdan dolayı TMMOB İnşaat Mühendisleri Genel Merkezi tarafından suç örgütü temsilcisi ilan edilmiş olmam şahsıma yapılmış en büyük hakaret ve iftiradır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yürütme organı, hükümetin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve yürütme organı hükümetinin mesnetsiz ve öznel değerlendirme yapması mümkün olmamasına rağmen kamu yararına hizmet etmesi gereken anayasal meşru olan Türk Mühendisler ve Mimarlar Birliği'nin bu şekilde nesnel ve somut verilere dayanmadan yazısı oldukça sığdır. Ayrıca bilimsellikten uzak olup hükümet karşılığı hakaret etmenin, hükümet karşıtlığı hakaret etmenin sonucu ortaya çıkmıştır. Buradaki açıklamalarımdan sonra bunun hukuksal sürecinde başlayacağını sizlere bildirmek isterim.